Limitte belirsizlik çalışma kağıdı. Sorulara başlamadan önce matematikteki belirsizlik kavramını bir inceleyelim. Belirsizlik. Belirsizlik iki çeşidi olan bir durumdur. 0 bölü 0 matematikte belirsizlik belirtir. Bir de sonsuz bölü sonsuz belirsizlik belirtir. Buradaki sorularda sonsuz bölü sonsuz belirsizliğine girmedik. Çünkü bu daha çok türevsel çözümlemelerde kullanılacak. Bizim daha çok burada ilgilendiğimiz 0 bölü 0 belirsizliğidir. Belirsizlikleri tanımsızlıklarla karıştırmayalım. Tanımsız 3 bölü 0 gibi bir ifade tanımsızdır. Bunun sonucu yoktur. Ama 0 bölü 0 gibi bir ifadede sonuç vardır fakat bizden gizlenmiştir. Şimdi size bir belirsizlik oluşturup bunun nasıl oluştuğunu gösterelim. Fx eşittir 3x artı 1 gibi bir fonksiyon yazalım. Bunun iki noktasındaki değerini hesaplayalım. 2'yi koyarsak bu fonksiyonda 3 kere 2 6 eder, 1 de 7. F2 7 değerine sahiptir. Bu fonksiyonda şimdi bu iki noktasında bir belirsizlik oluşturabiliriz. İsteyen istediği noktada bir fonksiyonu belirsiz hale getirebilir. Şimdi belirsizlik kelimesinin niçin kullanıldığını bu yaptığımız işlemin arkasından çok daha iyi anlayacağız. 3x artı 1'in olan bu fonksiyonu x eksi 2 ile çarpıp x eksi 2'ye bölersek bir ifadeyi 2 ile çarpıp 2'ye bölsek bir şey değişmemiş olur. Dolayısıyla x eksi 2 ile çarpıp x eksi 2'ye bölersek de bir şey değişmemiş olur. Şu an fonksiyonu biz bu hale getirirsek ve bunda gider 2'yi yerine koyarsak, 2'yi yerine koyduğumuzda burası 7 eder. Burası 0 eder. Burası da 0 eder. Ve 0 bölü 0 çıkar. Gerçekte f2'nin 7 olduğunu biliyoruz. Fakat buna yapay bir etki de bulunduk. Ve bu etkinin sonucunda sonuç 0 bölü 0 oldu. İşte bu 0 bölü 0 olan sonuçlar şunu anlatıyor. Bunun iki noktasında bir değeri var. Fakat birisi bunu iki noktasında payını ve paydasını aynı şeyle çarpmış ve belirsizlik oluşturmuş. Bundan kurtulup biz gerçekte var olan bu değere ulaşmayı hedefleyeceğiz. Buradaki bütün sorulardaki temel hedef budur. Belirsizlikten kurtulmanın yolu burada bir şeyle çarpıp bir şeye böldüğümüze göre en temel belirsizlikten kurtulma yolu çarpanlara ayırmadır. Çarpanlara ayırıp sadeleştirme yaparak belirsizlikten kurtululabilir. 2. Köklü olursa köklülerde eşlenik çarpımı.
Köklü ifadenin eşleniğiyle çarpımı. Trigonometriklerde özel bir iki kuralımız var. Kurallar. Bu çalışma kağıdında biz bu üç tip üzerinde duracağız ki bunlar en temel 3 belirsizlik grubunu oluşturur. 3 temel çeşidini oluşturur sorunun. Şimdi belirsizlik kavramını bu kadar konuştuktan sonra sorular ve uygulamalara bakalım. Şimdi bir limitle karşılaştık. 2'ye giderken limit değeri soruluyor. 2'yi götürüp fonksiyonda yerine koyarsak 2 eksi 2'den 0 eder payı. Paydaya koyarsak 0 eder paydası da. Bu bir belirsizlik. Şimdi bununla karşılaşan biri hemen aklından şunu geçiriyor. Ya bunun bir fonksiyonsal bir değeri var. Bunda adamlar bir şeyle çarpıp belirsizlik oluşturmuş. Çarpanları ayırmaya başlarız. X eksi 2 çarpanlarına ayrılamaz. Fakat aşağıdaki x kare eksi 4 2 kare farkıdır. X eksi 2 çarpı x artı 2 biçiminde ayrılır. X eksi 2'ler birbirini götürür. Katılmış olan yapay etkiyi ortadan kaldırdık. Limit x 2'ye giderken 1 bölü x artı 2 oldu. Şimdi 2'yi koyarsak burada 1 bölü 4 sonucunu buluruz. Yani bizden 2 noktasındaki 1 bölü 4 değerini gizliyor bunlar. Biz de o çarpanları ayırıp sadeleştirmeyle gizlenmiş değeri bulduk. İkinci sorumuza gelirsek 2'yi koyarsak buraya kök 9 eksi 3 bölü 2 eksi 2 0 bölü 0 etti. 0 bölü 0 ile karşılaştık. Burada çarpanlara ayırma yapmamız mümkün değil. Köklülerde eşlenik çarpımı dedik. 0 bölü 0 ile karşılaştığımızda ilk aklımızdan geçmesi gereken şey çarpanlarını ayırma. Fakat çarpanlarına her ifade ayrılmaz. Bu köklü bir ifade. Eşleniğiyle çarpacağız. Köklü olan kısmın eşleniği, yani aradaki işaretin değiştirilmiş hali. Limit x 2'ye giderken x artı 7 eksi 3 çarpı kök x artı 7, bunun eşleniği aradaki işaretin değişmiş hali artı 3. Eşleniği ile hem payı hem de paydayı çarpacağız. X eksi 2 çarpı x artı 7 artı 3. Bu çarpmayı yaparken eşlenik olan yeri çarpmalıyız. Eşleniğin olmadığı yeri çarpmamıza gerek yok. Buradakiler aynen dursun. Yukarıdan bir şey çıkacak ve buradaki bir şeyle sadeleşecek. Limit x 2'ye giderken eşlenik çarpımı birinci ile birinciyi çarpardık. X artı 7 eder. Eksi ile artıyı çarpardık. Eksi eder. 3 ile 3'ü çarpardık. 9 eder. Eşlenik çarpımı özel bir çarpımdır ve kısa yoldan yapılır. Aşağıdaki çarpmayı hiç yapmıyoruz. Olduğu gibi yazıyoruz. X eksi 2 çarpı kök içinde x artı 7 artı 3.
Buradaki işlemin sonucu x eksi 2 çıkar. Ve buradaki x eksi 2 ile buradaki x eksi 2 birbirini götürür. Ve en sonunda sonuç limit x 2'ye giderken 1 bölü kök içinde x artı 7 artı 3 kalır. Buradan 2'yi koyarsak kök 9 eder, o da dışarı 3 çıkar. 1 bölü 6 sonucunu buluruz. Burada bizden gizlenen 1 bölü 6 idi ve biz bu sonucu eşlenik çarpımı sayesinde bulmuş olduk. Üçüncü soruya geldiğimizde artık daha seri yapalım. Eksi 1'i koyduğumuzda eksi 1'i koyduğumuzda 1 etti. Eksi 1'i koyduğumuzda artı 1 etti. Eksi 2 etti. Aşağıya eksi 1'i koyduğumuzda karesini aldığımızda 1 eder. Eksi 1. Yukarısı 0, aşağısı 0 çıktı. Yine bizden bir değer gizleniyor. Çarpanlarını ayırabilir miyiz? Evet, ayırabiliriz. X, x, eksi 2 artı 1. Eksi 2 ile artı 1 çarpınca eksi 2, toplayınca x'in katsayısı verdi. Yukarısı x eksi 2 çarpı x artı 1 diye ayrıldı. Aşağısı ise direkt x parantezine alacak. X parantezine alınca x artı 1 oldu. Şunun başına limitini de yazalım. Limit x eksi 1'e giderken x artı 1'ler birbirini götürdü. Limit x eksi 1'e giderken x eksi 2 bölü x kaldı. Eksi 1'i koyarsak yukarısı eksi 3, aşağısı eksi 1, sonuçta 3. Gizlenmiş değeri bulduk. Şimdi trigonometrik bir ifadeyle karşılaştık. Trigonometrik kurallarını yazalım. Şimdi 0'ı koyduğumuzda buraya 0 bölü 0 çıktığını görelim mi? Ondan sonra kuralları yazalım. Sin 0 bölü 0, sinüs 0, 0 eder, 0 bölü 0. Belirsizlik var ve trigonometrik. Trigonometriklerde x 0'a giderken sin x bölü x 1'dir. X 0'a giderken x bölü sin x tersi de 1'dir. Bunlar kuraldırlar. Limit x 0'a giderken sin ax bölü bx, buradaki katsayıların oranı a bölü b'dir. Limit x 0'a giderken bx bölü sin ax b bölü a olur. Tersi de doğrudur. Bunların hepsi tanjant içinde vardır. Limit x 0'a giderken tanjant x bölü x 1'dir. Hepsinden tanjant içinde var. Bir de ekstradan bilmemiz gereken limit x 0'a giderken cos x eksi 1 bölü x, bu da 0 eder. Bu da bir son kuralımızdır. Burada da 0'ı koyunca 0 bölü 0 çıkıyor. Buradaki bizim bilmemiz gereken kurallar bunlar. Şimdi bizimkine gelirsek 0 bölü 0 belirsizliği çıktı. Direkt şu zaten. Bunun sonucu 1. Bunların şimdilik nedensel kısımlarıyla uğraşmayacağız. Bunlar kural olarak bilinecek. Limit x 0'a giderken sin 3x bölü 4x. Şu kural.
Zaten 0'ı koyduğumuzda 0 bölü 0 çıkıyor. O zaman buradakilerin oranı. Cevap 3 bölü 4. Cos x eksi 1 bölü x. 0'ı koyduğumuzda cos 0 eksi 1 bölü 0. Cos 0 1 eder. 0 bölü 0 etti. Trigonometrik kurallarımıza bir dönelim. Tam da bu kural var. Bunun sonucu 0'dır. Bunların nedenlerini anlayabilmek için türev öğrenmeliyiz. Şu an nedenlerini anlatabilmemiz pek mümkün değil. 7. soruya geldik. 0'ı koyduğumuzda 0 bölü tanjant 0. Tanjant 0 0'dır. 0 bölü 0 eder. Bununla ilgili de kural öğrenmiştik biz. Buradaki katsayıların oranı yine. Tanjant ve sinüste bu katsayılar oranı kuralımız vardır. Sinü burada 0'ı koyunca sin 0 0 eder. Tanjant 0 da 0 eder. Burada da aynı şekilde katsayıların oranıdır. 5 bölü 3 cevaptır direkt. Onu yukarıdaki kural listesine yazmayı unuttuk. 0. Sin ax bölü tanjant bx eşittir a bölü b'dir direkt. Tabi bunları önce yerine koyup 0 bölü 0'ı gördükten sonra bu kurallara başvurmalıyız. 0 bölü 0'ı görmeden şuursuzca bu kurallara bakmamalıyız. 0'ı koyduğumuz zaman 0 bölü tanjant 0 da 0 etti. Fakat burada yukarıda x kare var şimdi. X kare olduğunda x 0'a giderken x'i ayrı çarpı bu şekilde ayırma şansımız var. 0'a giderken x bölü tanjant 3x. Buranın sonucu 0'ı koyduğumuzda 0 eder. Buranın sonucu ise buradaki katsayıların oranı 1 bölü 3 eder. 0 ile 1 bölü 3'ü çarpınca da 0 eder. Özel bir soruydu. Sin kare 4x bölü görüyoruz. 0'ı koyduğumuzda sin 0 0 eder. Aşağısı da 0 ediyor. 0 bölü 0 var. Şimdi burada limit x 0'a giderken sin kare 4x bölü aşağıyı x kare parantezine alalım. X artı 1 kalıyor. Bunu da devamında şöyle ayırırız. Limit x 0'a giderken sin 4x bölü x çarpı limit x 0'a giderken sin 4x bölü x çarpı limit x 0'a giderken 1 bölü x artı 1. Bunun sonucu orandan 4 eder. Bunun sonucu orandan 4 eder. Bunun sonucu ise 0'ı koyduğumuzda 1 eder. Buradan da cevabı 16 olarak buluruz. Yani kuralı uygulanabilir hale getiriyoruz.
11. soruya baktığımızda pi bölü 2'yi koyduğumuzda sin pi bölü 2 1 eder. 1 eksi 1 yukarısı. Burada da 1 eksi 1. 0 bölü 0 etti. Burada ise 1 eksi sin kare x'i 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x diye ayırabilmeyi görmeliyiz. Aşağıda da 1 eksi sin x'imiz var. Bunlar birbirini götürür ve limit x pi bölü 2'ye giderken 1 artı sin x kalır. Burada da pi bölü 2'yi koyduğumuzda 1 artı 1'den 2 sonucunu buluruz. Buradaki ifadede ise bir çarpanları ayırma vardır. Bu şekilde limitte belirsizlikle ilgili olan çalışma kağıdımızı noktalamış oluyoruz.